Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün Ayaz'la dışarı çıktık. Ayaz arkadaşlarıyla beraber. Bir tane köpek var burada arkadaşlar. Bakayım. Ay çok tatlı. Ayaz, bu köpeğin adı Lina'ymış anneciğim.
Evet.
Bak. Ay çok güzel köpek.
Lina, ne yapıyorsun?
Ay canım benim ya. Pembe pembe dili var. Bon, boncuklu tasmaları var.
Tamam oğlum yeter, sen bırak bak.
Çok güzelmiş anneciğim bu. Ay Ayaz.
Anne bunu yakalayacağım.
Hadi sev şimdi.
Ayaz şimdi sevebilirsin. Bak köpek yalnız kaldı.
Sev gidecek. Lina gel Lina.
Ay çok güzel ya. Çok seviyorum ben bu cins köpekleri. Ayaz. Ayaz biz de alalım mı anneciğim ya? Bakayım sana. Ay arkadaşlar renkli tasması var, boncukları var burada.
Ya.
Evet çok sevimli anneciğim. Baksana neler yapıyor Ayaz.
Vallahi ben bunalıyorum, o bunalmıyor.
Bayırım.
Harika ya. Ayaz. Bitti. Görüşürüz Lina. Kendine iyi bak. Bay bay. Bak şimdi gene gitti ya. Anneciğim. Ayaz biz de alalım.
Koku alıyor bu.
Ay ne yapıyor sana? Bak bak sevimlilik yapıyor Ayaz.
Dans ediyor bu, dans ediyor. Türkiye hareket ediyor.
<laughs> Ayaz bak sana sevimlilik yapıyor.
Hareket ediyor.
Sevmeni istiyor galiba. Evet sevmeni istiyor.
Böyle böyle yap. Böyle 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 yapıyor.
<laughs> Nasıl yapıyor Ayaz?
Böyle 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 yapıyor.
<laughs>
Böyle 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 yapıyor.
Nasıl yapıyor? <laughs> Öyle mi yapıyormuş? Çok tatlı. Küçücük boyu var.
Hadi ben bunu yakalıyorum hemen.
Lina, bakayım sana bir kere daha. Bir kere daha bakayım. Oo, ne kadar güzel suratın var.
Ben bunalıyorum, o bunalmıyor.
Nereye kayboldun? Beni Lina'yla bıraktın, yalnız bıraktın beni.
Hadi olur olur hadi. Ben burayı buldum bak.
<laughs> Tabii o arkadaşını bulunca tabii çok güzel oynuyorsun arkadaşlarınla. Benim arkadaşım nerede? Yok.
<laughs> Hadi hadi.
Ay ne kadar güzel ya. Evet bunlar bizim küçük dostlarımız. Bunlara çok iyi bakmamız gerekiyor değil mi Ayaz?
Ayakları var ya senin.
<laughs> Evet.
Ay yürüyebiliyor.
Anneciğim ya.
Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun Ayaz?
Gel Lina. Lina gel buraya.
Lina kaçıyor.
Lina gel bakayım.
<laughs>
Lina. Gel buraya gel.
Minik dostlarımızla beraberiz bugün. Ay bakalım.
Çok sevimli.
<laughs>
Hani bir tane pamuk geldi, pamuk.
Pamuk mu geldi?
Gel Lina.
Bak nasıl koşuyor, nasıl koşuyor.
Pamuk geldi.
Ay Ayaz neler yapıyor bak.
Sevimli yapıyor.
Neyse arkadaşlar. Be- videomuzu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın.
Bu köpekle
Hoşça kalın. Ayaz hoşça kalın.
Oynuyorum.
Oyna anneciğim sen oyna.
Hoşçakalın.
Sizi seviyoruz arkadaşlar. Hoşça kalın.